Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle video çektim ya. Çatıdaki adam vardı, onu kovalamıştık. Çok güzeldi. Şimdi hapisten kaçan adam buraya mı geldi bilmiyorum ama hadi bakalım bakacağız. Tık tıkla. Tık tıkla. Orada. Orada lan. Orada. Kolunu görüyorsunuz mu arkadaşlar? Beni özledin mi lan? Işığı açınca kaçıyordu. Kapıdan bak. Kapıdan bakıyor. Gel yanıma. Korkutmaya çalışıyor. Dur ışığı açayım. Allah. Orada orada. Gelmiş. Oradaydı. Önüme geldi. Orada. Kapat ışığı, kapat. Şimdi. Aşağı in aşağı. Aç. Aç. Daha net gör. Bak korkutma. Gece gece beni. Orada. Orada. Işığı açacağım, görecek o gün. Oha, yatağa düştü. Yatağa düştü arkadaşlar. İşte o adam. Görüyorsunuz mu arkadaşlar adam? Kim bu ya? Yapıyor bir de. Dönüyor bu ya. Yaşıyor mu? Yaşamıyor. Evet. Yaşıyor mu yaşamıyor mu? Bayılmış ama nefes alıyor. Arkadaşlar gene polisi arayacağım ben. Hapishaneden kaçamaz bugün. Herhangi bir şeyleri unutmayacaklar onlar artık. Aynı senede. Alo. Polis mi? Heh, hapisten kaçan adam burada gene de. Tamam tamam. Yarın gelin alın. Tamam, bir yere koy. <gasps> Adam canlandı.
Adam canlandı. Kapat oğlum. Şakanın sırası değil. Uyan yoksa mahvederim bak. Işığı da kapattım. Uyan. Uyanıyor arkadaşlar. Işığı kapattığım zaman. Uyan. Kalk. Bak kalk. Kalk. Arkadaşlar. Al sana. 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 Arkadaşlar bu adam ne için şey yapmışsa bilmiyorum. <gasps> Kalktı. Ah! Ah!